B P mi okçu mu? Ben de B P okçu arasında çok kararsız kaldım dostum. Sence hangisi mantıklı? Peki B P mi okçu mu yoksa hem B P hem okçu mu? Abi B P mi okçu mu açayım? Evet arkadaşlar. Yıllardır merak edilen o ulvi sorunun cevabını dün sabahladım. Bak gözaltı torbalarıma bakın şişti. Şu yatakta bağdaş kurdum ve bunu düşündüm. Sabah ışık, sabahın ışıklarına kadar ve sonunda bu sonuca ulaştım. Pencere parladı. Pencereye arkamı döndüm böyle oradan bir ışık çıktı. Tamam mı böyle? Diye bir ses geldi. Ve orada şu yazdı. Kişiye göre değişir. Daha ekonomik olmasını istiyorsanız Battle Priest, arada bir asas olmak istiyorsanız ve mobiliteye sahip olmak istiyorsanız da okçu. İkisi de P V E'de iyidir. Hangisi yaratık kesmekte daha iyidir diye sorarsan, dediğim gibi ikisi de iyidir ama eşit itemli B P ve okçu bir slotta K S'leşirse Battle Priest o kutuyu alır. Draha slotu hariç. Bu oyunda kill görevleri var ve o kill görevlerinden iki tanesi sadece bowl'da, yani şuranın orta kısmında alınan killleri sayıyor. Ve Battle Priest'ler orta kısımda genelde daha çok hedef oluyorlar diyeyim. Hani mesela adam normalde senin char'ın sağlam olsa bile Battle Priest'e tıklayıp ona dalıyorlar, anladın mı? Mesela şurada bir önümdeki bir parti gibi düşünün bu Diviner slotunu. Adam bakıyor solda Battle Priest'e, gözün ona kayıyor, anladın mı? Şöyle ona gidip vurasın geliyor. Bakın Prime P K'sından bahsediyorum. Kalabalık P K'da Battle Priest evet daha çok hedef oluyor. Okçuyla okçu partiye girip son vuruş yapa yapa görev yapabilirsin ki bunun en büyük göstergesi akşam yeride Death Valley'de yüzlerce okçu olması. Herkes okçu oluyor o yüzden. Bu bir. Ama ikincisi slotta mesela bir asas masas gelirse yanında kendini savunamaz mıyım diyorsan hayır, savunabilirsin. Kendini de savunursun, kalkanını takar, on K'nı alırsın. Bunlar da sıkıntı olmaz. Yani hiçbir P K yapamam gibi düşünme. Ha mesela ben Battle Priest oynasam şöyle yapardım kill görevi için. Bir tane üzerime int set alırdım. Tamam mı? Statlarımı sıfırlarım, int olurum. C C ya da D B olarak o görevleri bitiririm. Sonra Battle Priest'e dönüp e, farm'ıma devam ederim. Bak bunun da çözümü var. Çözümü yok değil. O yüzden bunları çok iyi araştırıp kendine en uygun olanı seçmek en iyisi olacaktır. Tavuk döneri hangisi daha kolay ulaştırır? Tabii ki Battle Priest. Bu sorunun cevabı net. Abi benim premium'uma yirmi dört gün var. Mantis'te kullanabilir miyim? Evet, kullanabileceksin. Ön kayıt ve büyük beş ne zaman? Henüz spesifik tarihi belli olmamakla beraber önümüzdeki on gün içinde olacağı kesin. Birkaç gün içinde bence biraz yani bir şey hareketlenme görebiliriz. Çünkü bayağı bir iki tane ön yama aldık ve bunların arasında iki tane hotfix aldık. Onların hepsi teknik olarak o büyük yamaya hazırlık. Yeni server ile alakalı tavsiyem var mı? Tavsiyem Complete Premium'la başlamanız. X ya da farm almanız sizi mağdur edecektir uzun vadede. Çünkü X alırsan üçte biri boşa gidecek. Farm alırsan da diğerlerinden geri kalıp farm'ın hype olduğu dönemi kaçıracaksın. O yüzden ilk ay için en azından Complete Premium'la başlamanız sizin için daha iyi olacaktır. Bir de çok popüler, herkesin yığıldığı slotlardansa daha az popüler ama rekabetin daha az olduğu slotlarda consistent, yani sürekli kasmanız daha iyi olacaktır. Üçüncüsü de keyfine bakın. Uf bir hype var, bir şeyleri kaçırıyorum falan diye hani sürekli şey yapmaya gerek yok. Yani sen keyfine bak bence. Aç char'ını, kas. Her şey rayına oturacak kısa sürede. Hep beraber eğleneceğiz, oynayacağız. Hepsi yeni bir dünya, yeni insanlar. Profession illa Metamask mı açacağız? Reisim alternatifi yoktu. Varsa da daha zordur zaten. Metamask en kolayı. Ünlem Metamask yazarak doksan saniyede nasıl açacağını anlatan bir videoyu görebilirsin. Ben hazırladım onu. Tertemiz bir video.
Kafanda hiçbir soru işareti kalmadan MetaMask'ı açmış olacaksın. Merhabalar, bir şey soracaktım. Oyuna yeni başlayacağım ancak işim gereği oyunu arka planda oynamak zorunda kalıyorum. Oyundan Microsoft Office'e geçmek için alt tab yaptığımda Microsoft Office ve diğer uygulamalar üzerinde fonksiyon tuşlarım çalışmıyor. Bu sorunu düzeltmenin bir yolu var mıdır acaba? Yani fonksiyon tuşlarının çalışmamasını normal karşılardım da Shift ile Tab Alt onların çalışmamasını anlayamadım. Onun olayı şu, bu oyunun anti-cheat sistemi sanal klavye inputlarına izin vermiyor. Mesela sallıyorum bir arkadaşınız TeamViewer'la bilgisayarınıza bağlandığı zaman klavye de kullanamıyor. Ekran klavyesi de kullanamıyor. Sadece fiziksel cihazlardan gelen inputlara izin veriyor. Yani klavye, mouse gibi. O yüzde doksan dokuz bunun sebebi o. Test server'a girip karakter deneyebiliyor muyuz? Maalesef hayır. Şu an asası avantajlı yapan ilk olarak skill karıştırma. Mesela Knight Online'da skill karıştırma yüzde bir ihtimalle o da tek bir silah vardı. Burada direkt olarak karşımızda. Evet ama mesela anti-play de çok kolay. Biri sana skill karıştırma attığı zaman mesela kendine heal kaldıracaksın ya o anda. Ya da atıyorum slide atacaksın ya. Onu bir skill barın herhangi bir yerine böyle full dizdiğin zaman, tamam mı? Confuse attığım insanlara dikkat edin. yüzde doksanı heal kaldırır. Confuse evet dışarıdan çok güçlü görünüyor. Düşündüğünüz kadar güçlü değil. Ve oyunun en pahalı skill'i. Şunu kullanmak için asaslar yani ayda bin beş yüz lira sadece şu skill'i kullanmaya veriyorsun ve yüzde doksanı çöpe gidiyor. E, direkt heal'e kalkacak şimdi arkadaş. O yüzden skill vurmuyorsunuz. Heal düştükten sonra vurun ama bak tekrar bak gördünüz mü? Confuse attım, hiçbir şeye yaramadı. Direkt heal'e kalktı. İyi yayınlar. üç kişi full basıp başlıyoruz. üç B P mi? bir asas iki B P mi? Tabii bir asas iki B P çok daha iyi olur. Ama zoraki asas oynatmayın birine. Gerçekten oynamak istiyorsa açsın. En önemli şeylerinden biri asasın burst hasarı D B'den sonra. Bir de şu. Sharp Eye var ya, şu can kurtarıcı bir şey. Bunun öneminin birçok kişinin farkında olduğunu düşünmüyorum hala. Çünkü vurduğum her hiç kimsede bu yok. P K sırasında yedi sekize nasıl basıyorsun? Güzel bir soru. Bunu bu soru vesilesiyle tekrar söyleyeyim. Birkaç kere daha söyledim. Bu oyunda abiler çok güzel bir şey var. Tuş atama diye. Şu sol üstteki ayarlara tıklıyorsunuz. Key bindings burada e, tuş atamaları da yazabilir. Burada ikinci skill tarafında bakın. Benim onuncu skillim Q. dokuz F. Gördünüz mü? sekiz yine kısa yolu var. yedi dediğinde quote bak buradaki quote da şey konsol tuşu. E S C'nin altındaki yediye kesinlikle basmıyorum. Ben yediye hiç basmıyorum yani. Mesela skill bar'ın genelde beş ve altıdan sonrası şey görünür. Hani çöp ya, hani oralara basamayız diye. Burada mesela buralar çok değerli çünkü başka tuşları atayabiliyorsun. Ne zamandır oynuyorsun sen? Hareketler seri. iki bin yirmi iki Nisan'dan beri oynuyorum. Öncesinde tabii Knight geçmişim var ama onu çok şey yapmıyorum hani. Çünkü bayağı bir ara vermiştim Rise'den önce. iki bin yirmi iki Nisan'ı baz alabilirsin Rise'deki asas için. Slide atmada bir incelik var mı? Bazen atamıyorum. Var. Bu oyundaki slide skill'inin şey olayı oyundaki fizik motoruyla şey çalışıyor. Koordine çalışıyor. Yani bunu fark etmişsiniz zaten. Mesela şu tarz yüksek bir yerden atladığın zaman daha ileri gider. Bunun gibi ivme kazanabileceğin yerlerde kullanman seni çok daha diğerlerinden daha öne getirecektir. Bunun dışında slide'ı defansif kullanın. Agresif slide kullanmadan önce on kere düşünün. Çünkü bir asas slide'ı kullandıktan sonra çok savunmasız kalıyor. Yani mesela bir adam keseceksin değil mi? Şu monument bir adam, yanında biri var. Şuraya slide'la girme. Zaten görünmezsin. Zaten seni görmüyorlar. Bir acelen yok. Yürüyerek gir oraya. Adamı kestin, tamam mı? Yanındaki adam D B attı. Baktın arkasından biri geldi. Tak slide'la buradan bak böyle çıkacaksın. Defansif. Slide'ı her zaman defansif kullanın. Ha, agresif hiç atmayın demiyorum. Atılır. Ben de çok atıyorum. Ama dikkatli olun yani. Asas gibi hızlı koşan bir karaktere slide gibi kaçma skill'i biraz gereksiz olmamış mı? Aslında tek gerekli olduğu job asas. Bence diğer Joblarda gereksiz asıl. Çünkü Assassin, Assassin'in özelliği kıvrak ve suikastçı olduğu için hızlı hareket edebilmesidir. Ama mesela diğer joblarda niye bu kadar fazla var? Onu bence konuşmak asıl lazım. Arvat'taki premiumlarımız yeni serverda geçerli oluyor mu? Evet, olacak. Söylendi olacağı. Death Valley'deki craft materyalleri minimum on level'dan başlıyor arkadaşlar. Yani diğer haritalarda on level'a ulaşıp daha sonra Death Valley'e geliyorsunuz. Bir güzelliği şu. İki katı craft X P'si alıyorsun Death Valley'de. Bu bir. İkincisi Holy Tree ve benzeri hani craftların boss'u gibi düşünebilirsiniz. Öyle şeyler çıkabiliyor arada. Onlar çok fazla X P veriyor. Genelde server rest saatinden sonra koşup onları kesiyorlar. Ve cooldown'ları biri altı saat demişti ama ben kesin emin değilim. Oyunda cosp yok arkadaşlar. Fakat makro ve benzeri belli başlı illegal şeylerden şüpheleniyorsunuz abi. Discord'da açıyorsun direkt. Direkt olarak Discord'da açıyorsun. Kendi nickini söylüyorsun. Şu anda yanımda diyorsun. Böyle bir durum var. G M senin yanına teleport oluyor. Gerekli kontroller yapıyor. Öyle bir şey varsa yok olur giderler. Svaland sanırım bu oyundaki dizaynını en sevdiğim harita Svaland olabilir ya. Sanki Svaland'ı böyle başka biri yapmış gibi. <laughs> Güzel, çok şey yani kontrastı, renkleri, anladın mı? Değişik yani, güzel. Yeni meslekler yerine farm tercih edilir. Edilir, o da edilir, o da edilir. Ben ikisinin arasında çok ayrım yapmaya gerek yok. Baktın gündüz mesela D V çok kalabalık. Gider toplayıcılığını yaparsın başka bir haritada. Gece böyle sakinleştiği zaman gider D V'de farmını yaparsın. Express'e yaratığı kestik ama farm kutuyu açtık. Hangisine göre drop alacağız? Benim bildiğim o yaratığın yüzdesini hangisiyle oluşturursan, ama bu biraz muallakta bir konu kanka. Kesin cevap veremeyeceğim buna, yanılt, yanıltmak istemiyorum seni. Sen her halükarda farm'a geç ve eğer imkanın varsa o yaratığa dalmadan önce farm'a geç. Ha, imkanın yoksa atıyorum hali hazırda daldın, gene de geç farm'a. Bilmiyorum, şu an kesin cevabı yok. Buna yetkili bir cevap versin. Hani gidip şu an arenada deneyebileceğimiz bir konu değil yani, anladın mı? Bilmiyorum tam olarak. Server başında dungeon olacak mı? Sol e, şeyler e, Land of Despair ve Dragonlar olacaktır. Ama Caleb ve Svaland'lerin minimum level'ı seksen, o öyle mi kalacak yoksa onu yetmiş beş yaparlar mı easy'sini en azından? Bilmiyorum. Hep beraber bekleyip göreceğiz. Ben öyle bir hamle de gelebileceğini düşünüyorum ve bunun aynısı Inferno için de geçerli. Mesela Inferno'nun da level sınırı var. D V'deki kill görevlerinin de var mesela seksen dört level sınırı. Bunların hiçbiri olmaz. Yani şu anki haliyle kalırsa yeni serverda hiçbiri olmaz. Ama onlara bir revize gelirse hep beraber göreceğiz. Hep yetmiş beş mi olacak? Evet, o kesin. yetmiş beş olacağı söylendi. E, tabii ki seksen beşe uzayacak ileriki dönemde. Ama ilk, ilk etapta yetmiş beş oynayacağız. seksen beşe ne zaman uzar dersen benim tahminim Ramazan ama kesin bir şey söylenmedi. Çok uzatacaklarını düşünmüyorum. Premiumsuz görevlerle şöyle kas atmak kaç gün sürer sence? Premiumsuz hiç kasmadığım için kesin bir şey söyleyemiyorum ama dört günü geçmez. X kasmak oyunun ilk zamanları gibi zor mu? Kesinlikle hayır. Oyunun ilk zamanlarına oranla çok fazla şey geldi. Bunların içinde X Premium tarzı çok fazla şey veren premiumlar. Bu arada premium özelliklerini merak edenler varsa ünlem premium yazabilir. Chat'e ünlem premium yazarak tüm premium özelliklerini görebilirsiniz. X alabileceğin çok fazla yer geldi. Nedir bu? Solo zindanlar, grup zindanlar, X scroll'lar, görevlerin düzenlenmesi ve bunların üstüne gelen premiumlar ve kıyafetlerine basabildiğin kağıtlar. Yeni serverda büyük ihtimalle elde edemeyeceğiz ama genel konuşmak gerekirse yüzde on X P veren enhanced e, armorlar, yiyebildiğin yüzde yedi, yüzde yedi şey veren yemekler, X P ver, ekstra yüzde X P veren yemekler gibi gibi. elli kili bowl'da en hızlı hangi job yapıyor? Mage. dokuz dokuz dokuz. Kampta, her kamptan oyuna ne kadar coin item girecek kim bilir. Ona dair önlemler alınıyor arkadaşlar. Son yamada ünlem yama yazarak görebilirsiniz o yamayı da. Bazı farm slotları sınırlandırıldı ve oranlarda da değişiklik yapılacağını düşünüyorum. Ve belli başlı kamplar sadece coin atıyor vesaire. Bunlar önlemler. Elite Pre'de skill sıfırlan var mı? Hayır, yok. Yeni sorular gelince Arvad'ı kapatsak ya boşuna mı duracak çünkü çok yanlış bir düşünce. Arvad her zaman Rise Online'ın ilk açılan serverı olarak karizmasını koruyacaktır. Bu konuda emin olabilirsiniz. En baştaki hype'da tabii ki buralar sessiz sakin olur. Çünkü ilk bir ay burada oynayan insanlar bile gidip bir yeni serverda farm atmayı deneyecek yani. Ama sonra her şey rayına oturduğunda benim haklı olduğumu göreceksiniz. Sizi burada bekliyor olacağım. Quiver of Eternity bir aylık mı sınırsız mı? Nedir ne değildir. Quiver, Quiver of Eternity üzerine sınırsız ok alabileceğin bir mağaza eşyasıdır. Bir aylık, evet. Aldığından itibaren bir aydır. Inventöründe durması gerekiyor ve üzerinde en az beş tane ok olması gerekiyor kullanabilmen için. Sen yine yüz tane falan al da yanlışlıkla atıyorsun çünkü çantaya falan koyduğun zaman. Okçular için yani çok aşırı bir kolaylık yani. Okçuysanız kesin alın derim. Action House artık sadece Dorian'da mı çalışacak? Böyle bir duyuru yapılmadı. Premium almak zorunluluk mu yoksa almadan da ilerleyebilir miyim? Almadan ilerleyebilirsin ama nasıl söyleyeyim? Diğerlerine oranla çok daha yavaş ilerlersin. Teknik olarak zorunluluk değil. E diğerleri mesela max level'a hızlı ulaşıp o premium'un parasını farmla çıkarırken sen mesela hala X slotunda yaratık kesmeye çalışıyor olursun ve o hype'tan geri kalırsın, anladın mı? Tavsiye etmem ama yapılabilir. Abi çarın, çarıma giremiyorum. Disconnect et diyor. Sürekli okey diyorum, aynı ekran. O zaman karakterin askıda kalmış gibi görünüyor. Discord'dan Rise Online'ın resmi sunucusuna gir. Sağ üstte mutlaka online bir G M vardır. Ona giriş I D'ni ve oyun için nickini ilet. Bir çarını D C etsinler. Bu oyunun en güzel şeylerinden biri her an desteğe ulaşabilmemiz. Değil mi? Kullanalım bunu. Abi senin bitter hesabından oldu. Sattım onu Hasan. Yeni sunucuya başlayacağım için. Mesela oyun yeni çıktığında G B fiyatı neye göre belirlenecek, hesaplanacak vesaire. Tamamen arz talep meselesi kanka, ekonomi. Kim ne kadar alıyor, kim ne kadar satıyor, bu denge kurulacak. Ama ilk birkaç gün absürt fiyatlar göreceğizdir. Ondan emin olun. Biraz rayına oturacaktır sonra. İlk birkaç gün para babaları direkt G B toplayıp işte ilk sekiz Hatred'ı falan basmaya çalışacak böyle, anladın mı? Birkaç gün dediğim bu birkaç hafta da olabilir. Ortalama bir G B kaç para olur? Benim şahsi düşüncem beş on K arası olur. Daha önce hiç böyle bir şeye tanık olmadığımız için çok büyük bir hype söz konusu. Tüm hesaplar yerli bir olabilir. Kaç günde yetmiş beş oluruz, G B kaç para olur, ne kadarlık bir char yeterli olur. Bunları birazcık böyle her şey rayına oturdukça daha net cevaplayabileceğiz. Ama pahalı olacağı kesin. Yani normalin çok üzerinde pahalı olacak. Bu konuda size garanti verebilirim arkadaşlar. Bugün videolarına baktım. Editlerin güzel bayağı reis. Hangi programı kullanıyorsun ve nereden öğrendin? Tek bir program kullanmıyorum ama genelde yüzde doksan Adobe Premiere'de hallediyorum işlerimi. Nereden öğrendiğin konusu çok böyle on yıldır falan dijital dünyanın içindeyim. Ajansta falan da çalıştım. Çok oralardan, onun dışında da kendim kurcalayarak, en iyi kurcalayarak öğreniyorsun. Ama bunun dışında da kullandığım programlar var. Nedir? İşte yine Adobe Audition, DaVinci Resolve Renk için gibi gibi. İyi yayınlar. Ben oyundaki harita mantığını anlamadım. Harita mantığı derken hani hangi haritanın işlevi nedir? O anlamda mı soruyorsun? Hayır. Mesela Metin ikide her level için farklı harita var ama burada nasıl istediğimiz level haritaların haritalarına nasıl ışınlanırız? Tamam, ben sana anlatayım. Dur bir town atayım. Öncelikle nasıl ışınlanırız? Burada her haritanın town'unda yani base'inde gate vardır. Gate'e sağ tıklıyorsun ve buradan travel deyip iki kere tıklayıp ışınlanabiliyorsun. Şimdi diyeceksin ki ulan burada niye iki tane harita görünüyor? Burada iki tane harita görünmesinin sebebi Sadece bu haritadan gidebileceğin haritaları gösteriyor. Mesela ben Dorion'a gitsem, Dorion'un içindeki bazı kampları ve haritaları göreceksin. Lunaskar'a gitsen Haggard'ı. Birçok harita birbirine bağlı. Birbirinin içinden diğer haritalara gidebiliyorsun. Bu bir. İkincisi, haritaların kendilerine göre amaçları var. Mesela Dorion ticaret merkezidir ve iki ırka da açıktır ve Char'ının ilk doğduğu ve karakterini orta seviyeye yaklaştırabileceğin haritanın ismidir. Daha sonra her iki e, ırkın ayrı kingdomları var. Bunlar görsellik olarak birbirinden farklı olsa da fonksiyonel olarak aynı. Moblar aynı yani. Oralara gidiyorsun. elli dokuz level'dan sonra Haggard diye bir yer var. Daha güçlü yaratıkların spawn olduğu. Oraya gidiyorsun. Orası da max level'a ulaşacağın yer demek. Ondan sonra şu an benim bulunduğum Death Valley haritası da o oyundaki ana P V P haritası. Buradaki yaratıklar daha fazla drop veriyor. Buradaki craft materyalleri daha fazla X P veriyor ve burada gördüğünüz üzere tamamen P V P'ye açık. Yani Black Area dediğimiz M M O'lardaki bölge. Aşağı yukarı böyle ama bu oynadıkça görebileceğim bir şey zaten. Yani her haritanın kendine ait bir amacı var. Açılış büyük ihtimal sınırlı slotla, stokla gelir. beş binden başlar diyorum. Dediğim gibi bu tamamen arıza yönelik bir şey. Bir tane adam gelir, milyarderdir. Bütün G B'leri alır. Stok sıfır olur. O zaman G B on bin lira da olur yani. Hep beraber göreceğiz. Ama pahalı olacak kesin. Rova bırakıp kasmak için okçu mu B P mi uygun? Okçu bırakırsan e, K S'ye gelirlerse sen A F K'yken senden kutu alırlar. Çünkü moblar yanına yaklaşmadan onlar yanına gidip mob'un vururlar. A F K için B P daha uygun diyebilirim sanırım. Yeni açılacak olan sunucular global mi olacak? Global mi olacaktan kastın hani global girilebilecek mi? Evet. E, dünyanın her yerinden girebilirsin. Fakat tabii ki sunucu İstanbul'da olduğu için İstanbul'dan uzaklaştıkça ping problemi olacaktır. Fakat yakın zamanda örnek verebileceğim Marlen Estonya'ya taşındı. Bu da Kuzey Avrupa'da bulunuyor. Türkiye'ye uzaklığı yaklaşık dört bin kilometre ama Exit Lag'le Antalya'dan farksız dedi mesela. O yüzden Avrupa civarı e, Exit Lag gibi belli başlı yardımcı programlarla o gayet oynanabilir. Ama atıyorum Kuzey Amerika, Amerika, Japonya o tür yerlerden üç yüz ping falan alırlar yani. O yüzden teknik imkansızlıklar sebebiyle oralardan oynanabileceğini düşünmüyorum. Ne attığını nereden anlıyorsun gelmeden? Şöyle, şu animasyon var ya, bana atarken elini kaldırıyor. Eğer altı kırmızı yanarsa debuff'tır. Mor yanarsa torture'dur. Hafif mavi gibi yanarsa alan atak kırma. Gri gibi yanarsa şey, tekli atak kırma. Renginden anlıyorum kısacası. Warrior nasıl? Warrior oyunun en güçlü sınıfı diyebilirim. Defansı, atağı, maksimum canı ve resistleri en yüksek, max olan karakterdir. Tabii bunların belli başlı şey bedelleri var. Nedir? Warrior solo oynayamaz. Dışarıya çok muhtaçtır. Yanında sürekli ona kür alacak, onu heal'leyecek birilerine ihtiyacı vardır ve onun vurduğu hasarı tamamlayacak ekip arkadaşlarına ihtiyacı vardır. Bu aslında birçok job için geçerli. Kısacası Warrior oynayacaksan, e, sosyal becerilerine güveniyorsan ve halihazırda bir ekibin varsa oyna. Tek başına solo player olarak Warrior hem masraflı hem de işlevini çok yerine getiremez. Ha bir de itemleri e, Asas'la beraber en pahalı olan sınıftır Warrior. Mesela iyi yayınlar, hangi mob kaç level'da ne atar gibi bir bilgi var mı resmi sitede okuyabileceğim? Miss Turkuaz hoş geldin. Resmi sitede böyle bir bilgi yok fakat tanıdığımın falan bir sitesi değil ama aklımda kaldığı için söylüyorum. rise rehberi nokta com diye bir site var. Sanırım orada bu tür bilgiler vardı. Oraya bir bakabilirsin. Yalnız böyle şeylere çok kafanızı yormayın çünkü bunları oyunu oynadıkça öğreneceksiniz. Hani her itemin neyden çıktığını bilmenize gerek yok. Bunların çok böyle kalıpsal cevapları vardır. Nedir? Artı bir unique silahlar neyden çıkıyor? Bosslardan, kutulardan, gemlerden. Bitti değil mi?
Tek tek her, bütün unique silahları bilmene gerek yok mesela. Aynı şey epikler için de geçerli. Mesela artı bir epiklerin belli başlı çıktığı yerler vardır. Nedir? Vixen, Flame Rock. Undead yine bütün artı bir epikler. Arch Demon'a gittiğin zaman biraz daha sık şekilde Hatred, Earthshaker falan görürsün gibi gibi. Okçu açmam sanki daha rahat olacak gibi, V S'lerde iyi değil gibime geliyor ama. Okçu V S'lerde aslında üçlü beşliği oturttuğu zaman, yani üçlü beşli skill'i var okçunun. O da şu. Karşı tarafın range'inin sana yakın olması lazım. Onların hepsini tutması için. O şekilde parçalıyor gerçekten. Ama bunun mesela kolay kaçınılabilecek yolları var. Nedir? Rakibin sürekli etrafında dönmesi. Etrafında dönünce oklar sağa sola gidiyor gibi. V S'de en iyi job şu an benim oynadığım job. Ama sen oyuna ilk yeni başlarken V S'de hangisi en iyi diye başlama. V S biraz çok sonraki düşüneceğin şey senin kanka. Bence akışına bırak. Çok ile, as-, aşırı ileriye dönük çok büyük vadeli planlar yapma. Çünkü en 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 kötü ihtimalle, bak en kötü ihtimalden bahsediyorum. yetmiş beş level'a kadar kastım, dedin ki ulan priest bana göre değil ya da okçu bana göre değil. Ne yapıyorsun? oyuneks nokta com'a giriyorsun, tamam mı? Şuradaki scroll'u basıp karakterini satabilirsin. Sonra ondan gelen parayla da yetmiş beş level istediğin bir job'u alabilirsin. Her zaman bu özgürlük var. Hani geri dön dönülmez diye bir şey yok. O yüzden rahat olun yani. Rica ederim. Teleport için dört ile yedi dakika bekleyin yazıyor. Bu nedir bitter reis? Kankam o altmış beş cap'te çok fazla trafiği, trafikten kaynaklanan bir crash'i engellemek için alınan bir önlemdi. Hala niye var bilmiyorum. Belki de gereklidir. Gerekli olduğu için vardır, bilmiyorum. Çok fazla arda arda teleport atmayı denersen oyun seni blokluyor. Sanki böyle DDoS atak gibi algılıyor. O yüzden biraz bekletiyor. Onun bir çözümü yok. Relog'la da geçmiyor. üç dört dakika bekle, düzelir. Ama çok sık olan bir şey değil o. Bir yere kamp değiştirirken de ışınlanırken arkadaşlar spam yapmayın. Şuraya böyle tıklamayın sürekli. Bir kere tıklayın yeter. Ben de N F T S C gözükmüyor mağazadan. Neden bilen var mı? Onun sebebi şudur büyük ihtimalle. Kategori şurada kalmıştır. Kozmetikte, mouse'da ya da P E S'te. En soldaki home'a basacaksın. Daha sonra buraya N F T yaz. Tak çıkacaktır. Üstteki kategorizasyon yanlıştır. Bro ben oyundaki herkesi tanıyorum. Nasıl kase atacağım bunlarla farmda şimdi? Kanka nickini çaktırma. Nickini farklı bir şey açıp atarsın yani, yapacak bir şey. <laughs> Nickini fake aç. Hocam sen ko oynadım daha önce. Evet. Çok uzun bir süre ko oynadım. Yani Ko'ya başlama tarihim iki bin beş iki bin altı falan. Rise Ko'daki gibi Boost M D falan farm mı yapılıyor yoksa direkt çöp coins mi? İkisi de var kanka. Ama çöp coins farmı genelde Death Valley dışında yapılıyor. Buradaki solo farmcıların amacı daha çok tabii ki çöpte çok güzel bir yan farm ama ondan çıkan işte Vixen, o tür itemler için. Aşağı yukarı her gün Twitch'te bu tarz yayınlar yapıyorum. Soru, cevap, muhabbet, sohbet için beklerim. Heh, bir de şu hesapları takip ederseniz iyi olur. Bunları yeni açtım. İyi oyunlar.